Uluborlu'da dere yatakları temizleniyor, su baskınları riski ortadan kaldırılıyor. Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, göreve geldiği günden bu yana onlarca proje ve hibe destekleriyle kente önemli yatırımlar kazandırdı. Başkan Bakır şimdi de kentte yoğun yağışlar sonrası yaşanabilecek su taşkınlarının önüne geçilmesi noktasında devlet su işleriyle işbirliği yaptı. Yapılan işbirliği kapsamında devlet su işleri ekipleri kent genelinde dere ve çay yataklarında temizlik ve ıslah çalışmaları gerçekleştiriyor. Ayrıca dere ve çayların üzerindeki köprülerin de tıkanmaması için dikdörtgen taşlarla köprü yolları yapılıyor. Devlet Su İşleri tarafından yaklaşık iki aydır Uluborlu'daki dere yataklarında temizlik çalışması yapıldığını belirten Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, yapılan çalışmalarla birlikte Uluborlu olası bir şiddetli yağışta artık su baskını yaşamayacak dedi.
Devlet Su İşleri ekipleri yaklaşık iki aydır Uluborlu'da dere yataklarının temizlenmesi, ıslahıyla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Bununla beraber birinci etap Toku dediğimiz bölgede iki adet bent vardı. Burada yaklaşık bin kamyona yakın bir harfiyat var. Bunun taşıma işlemleri gene Devlet Su İşleri ekipleri tarafından yapılıyor. Bu bentlerin önemi şöyle: yukarıdan e, dağdan gelen mili önüne geçip direkt çaya akmamasını sağlıyorlardı bu bentler, ama uzun yıllardır temizlenmediği için gelen afaki taşkın su direkt çayları bastığından ötürü şehir içinde çok zorluk yaşıyorduk. Bunun da bu şekilde önüne geçmiş olacağız. Ben Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüz Osman Erkan Bey'e, burada emeği geçen operatörlere, şoförlere, hepsine Uluborlu halkı adına teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. İnşallah bu temizliklerin ardından aşırı yağmurlarda Uluborlu halkı baskın gibi afetlerle karşılaşmayacak. Tekrar tekrar kendilerine teşekkür ediyorum.